Sizlerle beraber Roblox'ta oyun ismini unuttuğum bir tane oyun oynayacağız. Çünkü hiçbir oyun ismini hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu oyunda böyle altta şeylerimiz var. Böyle yerlerimiz var. Burada büyüme iksiri var. Tabii ki ben bunun hilesini buldum videodan önce. Çok güzel bir hile. Böyle basıyorsunuz. Bir saniye. Oyun bozuldu. Bu şimdi Robux şeyi çıkınca ona basmayıp biraz daha yapamıyorsunuz. Yapıyorsunuz şimdi. Böyle böyle. Sonra hayır deyip yani böyle böyle yapabiliyorsunuz. Neyse ben oyunu deneyerek göstereceğim. Küçült. Şunu küçültelim de. Tamam. Arkadaşlar direkt şuradan buraya çıkalım. Şu it tuşu var. O da çok güzel. Burası yeni gelmiş galiba. Oha, oha. Oo çok iyi. Oo. Bu daha iyiymiş. Tamam. Direkt ilk keşfedeceğimiz yer bura. Çok güzel bir yer. Çünkü dünyanın en iyi oyunu be. Neyse. Arkadaşlar zıplayamıyorum. Zıplamak isterdim. Neyse. Direkt şuradan. Ne oldu ya? Aa, oyunum bozuldu. İmdat. Hayır. Ya hayır. Oyunum. Abi niye? Neyse. Buradan direkt ışınlanalım. Şimdi başka nereler var? Onları da merak ediyorum. Şurada bir tane alet var, ona gideceğim. Hemen. Dalgalı kanca. Şunu şuradan çek. Ne diğer üstünde ışınlanmıyor. Parkur. Oha bir şey olmuyor. Oha ışınlanıyorum. Çok iyi. Oo, uçuyorum. Oo. Neyse toplama ne ya? Bırak bırak, bundan bir şey anlamadım. Neyse direkt dalgalı kanca öyle yerlere gidebiliyorsunuz. Evet, buraya gideceğim. Dın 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 dın. Direkt gidiyorum bakın. Ya gitmek çok güzel ya. Değil mi ya? Çok iyi.
Direkt şunu çek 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 çek. Vardı. Aa, dalgalı kancayı bırak. Aa, giremedim. Aa. Amaç çıkmak bu tepeye. Aha. Tepeye çıkılmıyor. Evet, oyunumuz bozuk. Ben direkt çıkarım. Ha. Direkt çıkacağım. Çünkü canım istiyor. Aa, düştüm. Düşme varmış. Bilmiyordum. Şuradan direkt göz modu var da ben oyunda uçmayı biliyorum. Ve şurada şey çıktı. Hemen onu çıkalım. Da şuradan beni çıkarsın diyecektim, çıktım. Hemen bırak. Şunu da hayır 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 hayır. Hayır ya, çık. Çık ya. Ben istemiyorum bu oyunu. Yeter. O zaman aa, kafamız yok. Oha, oyunun bug'ını bulduk. Oh. Çok iyi oyun. Ve kafamız yok. Biz nasıl gözümüzle bakıyoruz da neyse. Hiç bunlar falan sorgulamam, beynim yetmez. Beynimiz yoksa nasıl bilmiyorum. Oyunla alakalı şu anda beynim yanıyor. Beynim patlıyor hatta, bilmiyorum. Oha. Aa, beynim. Oha, uçtum. Uçtum uçtum. Göklerde kartal gibiydi. Vay. Kafası adam uçuyor. Haberleri çıkmadı. Tamam tamam tamam. Şurada evin çatıya. Hayır. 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 İmdat. Ya. Şu karakteri düzeltmek istiyorum. Ben mayınlı tarlaya gitmek istiyorum. Yeter. Çok kaldım. Canım sıkıldı benim. Kendinizi yetin. Böyle mesela. Mesela böyle ite de gidebiliyorsunuz. Bu oyun dünyanın en saçma oyunu.
Tamam. Şuradan. Olmadı ya. Gene beceremedik. Tamam. Ne oluyor? Neyse. Biz direkt boyumuzu küçültsek. Hemen kendimi hızlandıracağım. Spet spet spet. Şunu. Olsun, atla. Bas. Arkadaşlar size burada oyunun bug'ını gösteriyoruz o kadar yani. Alttaki abone ol tuşuna basarsınız. Orada bir tane kırmızı abone ol tuşu vardı. Oo, çok iyi. Çok hızlandık. Bayağı bayağı iyi oldu, tamam. Oha. Tepeye ben buradan hızlıca giderim. De aa. Abi olmuyor. Oyunumuz bozuldu. Neyse. Ha hayır. Aa. Oyunda araba falan da var. Oyunda bir tane şu kamera bırakma yeri var. Çok güzel. Şu anda kim bilir benim karakterim ne yapıyor. Bakalım. Şunu şuradan hop bam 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 baba dıdın dın dıdın dı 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 dın dı dın dı dı. Gökyüzünde kartal gibiydi. Yalnız video çok iyi oldu ha. Hop, ben şu kameradan bir çıkayım. Üstteki kameradan yapıyorsunuz. Tabii ben tabletten oynadığım için bilgisayarınızda farklı yapıyor olabilirsiniz de. Neyse, ben tabletten oynuyorum. Bu videoyu kimler tabletten izliyor? Aşağıdaki yorumlara yazsın. Hemen de oyun çok sıkıcı oldu. Çık çık çık, hemen hemen hemen. Oo, ben neredeyim? Oh, hayır hayır hayır. Hayır. Mayın tarlası, mayın tarlası mı? Ay, sevdiğim yer. Göklerde. Oha.
Karakterimiz gitti bir yere. Nerede karakterimiz? Karakterimiz yok. Neyse, çok güzel bir olay başımıza geldi. Aa, biz düşüyoruz. Şunu kapat ya. İyi. Göklerde kartal gibiydi. Aa, kafamız gelmiş. Güzel. Yine bir oyunu bozmadan oynadık. İşte bozarak oynadık. Bozmadan oyun oynayamadığımız için. Şunu al. Arada işe yarıyor bunu. Bunu biliyorum ben. Tepeye gideceğim. Çünkü tepe benim alanım. Yalnız neresi tepe onu da biliyorsunuzdur. Yani tepeyi bilmiyorsanız yok. Tabii ki tepe. Şunun tepesi. Tepe ne? Tam burada. Burası tepe. Şimdi şuradan direkt üstte ışınlanacağız. Işınlanmak da bayağı zor. Şuradan taba basıyoruz. Işınlandık. Pek zor değilmiş. Neyse. Aa, git git al. Git al. Alanından gidin ha. Alanından gidin. Git alanından. Bakanları da severim de git sen bakonsun. Akıllı bakonsun sen. Gözlük takmış bir de. Gidin. Burası benim alanım. Aa. Hayırdır? İt it. Git lan. Git git it. Aşağı atla. Aşağı attılar çünkü. Ana, herkes aşağıda. Ben bu... Oho! Noob! Aa, arkadaşım. İkizim. Birbirimize çok benziyoruz. Ne haber Noob kardeş? Ne haber? Hayat nasıl? Neyse ben de büyüyeceğim. Hemen şuradan boyutumuzu büyütelim. Ben bu çocuktan daha büyük olurum. Robux vermeden direkt büyüyor ya. Direkt büyüyor. Ben boyumu bununla bayağı büyük yaparım da. Bu oyunun en iyi hilesi. Biraz daha kolay olurdu 50 Robux versem ama ben vermem çünkü hileciyim ya. Dünyanın en iyi şeyi hile yapmak. Ana, oyun error verdi.
Neyse yeter bize bu kadar ya. Yeter, boyumuz uzun. Artık şu tepeye çıkalım da. Bir çekilir misin? Abi bir git. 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 Üstüme şunu alacağım.